Hatay'ın Samandağ ilçesinde denizde yaz sezonunun ilk boğulma tehlikesiyle karşı karşıya kalan genci, kumsalda görevli itfaiye eri ve can kurtaranlar kurtardı. Akıntıya kapılarak boğulma tehlikesiyle karşı karşıya kalan genç yapılan çabalarla denizden çıkartıldı. Rip akıntısı sebebiyle her yıl onlarca kişinin deniz sezonunda hayatını kaybettiği Samandağ Çevlik sahilinde boğulma tehlikesi geçiren Y E T isimli gencin imdadına yetişen can kurtaran, itfaiye ekipleri ve vatandaşlar sağlık ekipleri gelene kadar ilk müdahaleyi yaptı. Boğulma tehlikesi geçiren genç olay yerine çağrılan ambulansla Samandağ Devlet Hastanesi'ne götürüldü ve durumunun iyi olduğu bildirildi.
Bir şey yok değil mi? He?